Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bisikletin şu amortisörleri çok çizildiği için e, siyah bant çekiyorum. Şöyle lastiğe koyayım. Ben çekiyorum arkadaşlar. Ah. Bunu çekmek de zor.
Ozan.
Şöyle. Bir saniye. Güzel oluyor. Ninja gibi.
Kızlar nereye gitti gördün mü?
Yok.
Elif'e ha, daha gelmedi. Kız olmuş.
Çok iyi oluyor. Ah. Hey, what ne? Bence böyle daha güzel olmuyor mu? Bir baksana Barış.
Hı hı.
O taraftan kötü gözükecek ama o tarafı da bantlayacağım. Şöyle dıştan çok yıpranmış. Oh. Shimano göbeklerim de çok güzel. Dur bakayım diğer tarafa. Diğer tarafta bir şey olmaz.
Ozan video çekiyor.
O bayağı yapalım. Tamam. Kabasını aldık. Şöyle yapsam mı? Yok. Tamam, ben bu tarafta ama. Arkadaşlar ben hemen yapıp durdurup ve geliyorum. Şu anlık bay bay.
Vay.
Evet arkadaşlar böyle oldu arkadaşlar. Diğer tarafı göstereyim. Hiç yoktan çizik azaldı. Şöyle. Ha, sevdim. Ninja gibi oldu. Bay bay. Hah, bir de patlatacağımız şey vardı. Nerede o? Gel hadi patlatak Barış. Gel ama bisikletlerden uzaklaşık. Lastiğini patlatır.
O yüzden de bomba patlatacağız.
Benim adım Bomba, soyadım Ölüm. Şuraya koyalım. Hı. Hadi gel. Gel uzaklaş.
Geldik. Eylül git, Eylül kaç. Biz gideceğiz.
Merak ediyorum ama.
At at. Bu niye şişmiyor? Dur. Onun avradını şişiyor.
Niye patlamadı lan? Patlayacak.
Şişti, patlamadı. Üstüne basacağız herhalde. Bu kadar.